Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.
Soner abi bir simantal daha getirdik. Bu hayvanımızın da 35 günlük tartımı.
Doğrudur abi.
35 gün önceki kilosu neymiş abi bu hayvanımızın?
Abi tam 400 kilodaymış abi.
400 kiloymuş. Şu anki kilosu
81, 82, 80.
80 diyelim biz. 80 kilo almış bu.
Ha.
80 bölü 35 dediğimizde 2.285 gram almış abi günlük.
Maşallah abi.
35 günde. Bölü 30 dediğimizde aylık 68,5 kilo almış. Yani aylığa vurduğumuzda da 68,5 kilo almış. Bu hayvanımız da
8 kilo arpa.
8 kilo arpa yiyor.
Arpa fleke veriyoruz.
Evet.
1,5 kilo rota yem veriyoruz. 2,5 kilo sap saman veriyoruz.
Günlük.
Günlük.
Arkadaşlar bu danamızın da 45 gün önceki videosunu bir izleyelim.
Kaç numara bu?
Şimdiki tartım videosunu izleyerek 45 gün içinde ne kadar kilo aldığını hep beraber bir görelim.
15 numaralı hayvan. 358.
Abdülkadir, bu hayvanımız 45 gün önce kaç kiloymuş?
Hemen söylüyorum abi. Bu 358 kiloymuş.
Şu anki kilosu 459 kilo. 459 eksi 358 dediğimizde 101 kilo almış 45.
101 kilo. Tamam. Tamam doğru.
Doğru değil mi? 45 günde 101 kilo almış.
Doğru doğru. Tam doğru. Doğrudur abi.
Bölü 45 dediğimizde 2.244 gram almış günlük.
Doğru abi.
Çarpı 30 dediğimizde aya vurduğumuzda 67.333 gram almış.
Evet. Doğrudur abi.
Abi bir simantal daha getirdik. Güzel de bir hayvan. Bu hayvanımızın 35 gün önceki tartım videosundaki kilosu neymiş?
Abi 550 kilodaymış bu hayvanımız.
550'ymiş. Şu an
21-22'ye de çıkıyor.
620 diyelim abi biz.
Evet.
Eksi 550 mi?
Doğrudur abi.
550 dediğimizde 70 kilo almış 35 günde. Bölü 35 dediğimizde günlük 2 kilo almış abi.
Maşallah. Tam 2 kilo.
Aylıkta 60 kilo almış. Yani 2 kilonun altına düşmemiş, güzel gitmiş.
Evet.
Bu hayvanımız ne yiyor abi? Şu an itibariyle günlük.
8 kilo günlük 8 kilo arpası var. 1,5 kilo rota yemi var. 2-2,5 kilo da sap saman yiyor.
8 kilo arpa fileke, 1,5 kilo rota yem, günlük yediği 2-2,5 kilo da sap saman tüketiyor.
Doğrudur. Doğrudur abi.
Arkadaşlar biz de bu kiloları almak istiyoruz. Besiden bu şekilde güzel paralar kazanmak istiyoruz derseniz mutlaka rota yemi denemeniz gerekiyor.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.